Merhabalar, ben Claudius. Bu serimizde ünlü filozofları inceliyorduk. Bugünkü filozof konuğumuz benim en çok ilgimi çeken Friedrich Nietzsche'dir. Psikiyatri dünyasında Sigmund Freud benim için ne kadar değerliyse ve önemliyse filozoflar arasında da e, sebebini anlayamadığım şekilde Nietzsche benim için öyledir. E, kendisine öncelikle hoş geldin diyoruz. Nietzsche'yi anlatmadan önce bir Nietzsche'nin yaşadığı hikayeyle başlamak isterim. İtalya'da geçen bir atla ilgili bir hikayesi vardır. Rivayete göre Nietzsche bir gün sokakta yürürken bir faytoncunun atını dövdüğünü görür. Atın acı çekmesine dayanamayan Nietzsche koşarak atın boynuna sarılır. Gözyaşları içinde onu korumaya çalışır. Bu sırada da yere düşer ve sinir krizi geçirir. Bu olayın ardından Nietzsche'nin akıl sağlığı tamamen bozulur ve ömrünün geri kalan on bir yılını zihinsel olarak ağır bir çöküş içerisinde geçirir. Şimdi bu sahne Nietzsche'nin aslında çok derin bir empati taşıdığını gösteriyor. Aynı zamanda felsefesindeki güç istenci ve acıya rağmen yaşamı onaylama düşüncelerinin, e, zıttı gibi görünüyor. Yani onun da bir insan olarak kırılma noktası olduğunu ortaya koyuyor. Birazdan Nietzsche'yi anlatırken felsefesinden bahsedeceğim ama bu girişi yapma sebebim, insanlar felsefi bir sistem oluştursa bile içimizde bir yerlerde bir şey var ve o değişmiyor. O biz oluyoruz. Yani her insanın içinde bir nokta var ve o nokta, yani gerçek dışarıdaki hayatında ne yaparsa yapsın, içindeki o nokta neyse o kişi odur, değişmiyor. Aynı ben de mesela stoacı olmak için çabalayıp duruyorum ama bir türlü olamadığım gibi. Yani içimde yok o şey, hani o olmuyor yani. İstediğim kadar o felsefeyi araştırayım, o felsefenin gerektirdiği şekilde dışarıya karşı hareket edeyim, e, olmuyor. Nietzsche de ortaya birçok felsefe akım çıkartırken son zamanında içindeki o insan ortaya çıkarak Nietzsche'yi bitirmiştir. Şimdi Nietzsche'nin hayatından başlayarak videomu ilerleteceğim. Friedrich Nietzsche on beş Ekim bin sekiz yüz kırk dört tarihinde Almanya'nın Röcken köyünde doğmuştur. Babası Karl Ludwig Nietzsche bir Lutheran papazı. Annesi Franziska Nietzsche mütevazi bir eğitimle yetiştirilmiş bir kadın. Friedrich'in babası ve erkek kardeşi o beş yaşındayken vefat ediyor. Tabi bu olay Nietzsche'nin çocukluğunda derin etkiler bırakmıştır. Eğitimini e, Bonn Üniversitesi'nde başlıyor. Ardından Leipzig Üniversitesi'nde devam ediyor. Başlangıçta teoloji ve filoloji üzerine eğitim alıyor. Ancak zamanla felsefi düşüncelere yöneliyor.
bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Basel Üniversitesi'nde klasik filoloji profesörü olarak atanıyor ve akademik kariyerine başlıyor. Ancak sağlık sorunları nedeniyle bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında görevinden ayrılmak zorunda kalmıştır. Nietzsche'nin hayatının geri kalanında sürekli sağlık problemleri ve zihinsel çöküşlerle mücadele etmiştir. Nietzsche'nin annesinde ve kız kardeşinde de ruhsal sorunlar olduğu yazıyordu. Yani aslında burada genetik bir durumdan da söz edebiliriz. Nietzsche bin sekiz yüz seksen dokuz yılında bir sinir krizi geçiriyor ve son yıllarını ailesinin bakımında geçirmiştir. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüzde de ağır sağlık sorunları nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Şimdi Nietzsche'nin felsefi düşüncelerine bakacak olursak ilk sırada nihilizm vardır. Nihilizm Nietzsche'nin e, felsefesinin merkezinde yer alır. Nietzsche Batı dünyasında e, geleneksel değerlerin ve anlamların çöküşünü nihilizm olarak tanımlar. Bu çöküş varoluşun ve yaşamın anlamının kaybolduğu bir durumu ifade eder. Nietzsche bu boşlukla başa çıkmak için yeni değerler ve anlamlar yaratılması gerektiğini savunmuştur. Nihilizm eski değerlerin geçerliliğini yitirdiği ve insanların yeni anlamlar bulma zorunluluğu hissettiği bir dönemdir. Nietzsche'nin Tanrı'nın ölümü kavramı Batı toplumundaki geleneksel Hristiyan değerlerinin geçerliliğini yitirdiğini ifade eder aslında. Bu metafor modern dünyadaki manevi ve ahlaki çöküşü de temsil ediyor. Nietzsche'ye göre bu çöküş insanlara yeni bir değerler sistemi oluşturma sorumluluğu yüklemiştir. Tanrı'nın ölümü Batı kültürünün temel inançlarının sarsıldığı ve e, insanların kendilerini yeniden anlamlandırmaları gerektirdiği bir dönemi işaret etmiştir. Nietzsche'nin felsefesindeki önemli kavramlardan birisi de güç iradesidir. Bu kavram bireylerin kendi potansiyellerini gerçekleştirme ve e, egemenlik kurma arzusunu ifade eder. Nietzsche bu gücün bireylerin kendilerini aşmaları ve yaratıcı güçlerini savunmaları için bir motivasyon kaynağı olduğunu savunur. Güç iradesi bireylerin kendi değerlerini ve anlamlarını yaratma e, yeteneklerini ifade eder. Nietzsche üst insan kavramını mevcut insanlıktan daha yüksek bir varoluş biçimi olarak tanımlar. Üst insan kendi değerlerini yaratma ve toplumun e, normlarına meydan okuma kapasitesine sahip olan kişidir. Nietzsche üst insanın değerlerin e, yeniden değerlendirilmesi ve yeni anlamların yaratılması yoluyla ortaya çıkacağını öngörür. Üst insan kendini aşan, yaratıcı ve bağımsız bir bireyi temsil eder.
Nietzsche üst insan fikrini aslında nihilizmden kurtulmak için ortaya atmıştır. Yani çünkü her şeyin anlamsız oluşu yaşama amacı bırakmamaktadır. Üst insan ile insana yeni bir hedef belirlemiştir. Nietzsche acı insanı geliştirir demiştir. Acıdan kaçmamalı, onu kucaklamalı e, der kendisi. Dinleri de acılardan kaçmak için kullanılan uyuşturucuya benzetir Nietzsche. E, tabii Adolf Hitler de bir Nietzsche hayranıdır. Muhtemelen de üst insan e, fikrini üst Alman ırkı fikriyle birleştirerek uygulamıştır. E, Nietzsche'nin ebedi dönüş fikri yaşamın sonsuz bir döngü içinde tekrar edeceğini savunur. Bu kavram e, bireylerin kendi yaşamlarını değerlendirirken her anın ve eylemin yeniden yaşanabileceği düşüncesiyle hareket etmelerini önerir. Ebedi dönüş bireylerin hayatlarını daha anlamlı ve bilinçli bir şekilde yaşama sorumluluğunu ifade eder. Yani zaman düz ilerleyen lineer bir kavram değil de çember gibi sürekli aynı çevrede dönen e, kavram olarak görüyor Nietzsche bunu. Ve bunun içinde Nietzsche şöyle demiştir. Yaşadığım ve yaşamakta olduğum bu hayatı yeniden ve sayısız kere yaşamak zorunda kalacaksın. İçinde yeni hiçbir şey olmayacak. Yaşamındaki her acı, her sevinç, her düşünce ve her bir soluk tarif edilemeyecek kadar küçük ya da büyük, her şey arka arkaya ve aynı sırayla sana dönecek. Ağaçların arasında süzülen şu alacakaranlık ve şu örümcek bile, şu an ve ben kendim bile, varoluşun sonsuz kum saati içinde toz lekesi olan sen ile yeniden ve yeniden baş aşağı çevrilecek demiştir Nietzsche. Şimdi Nietzsche'nin eserlerine ve kavramlarına bakmak istiyorum. İlk eseri Aşağılıkların Doğuşu. Nietzsche'nin ilk büyük eseri olan Aşağılıkların Doğuşu, Yunan trajedisinin doğuşunu ve onun kültürel etkilerini inceler. Bu eser Nietzsche'nin estetik ve kültürel görüşlerinin temellerini atmıştır. Nietzsche, Yunan trajedisinin hem Apolloncu hem de Dionysosçu unsurlarından oluştuğunu savunur. Diğer önemli eseri İyi ve Kötü. İyi ve Kötü, Nietzsche'nin ahlaki değerleri sorguladığı ve üst insan kavramını geliştirdiği bir eserdir. Eser geleneksel ahlaki normları eleştirir ve yeni değerler oluşturmanın gerekliliğini savunur. Nietzsche, ahlaki değerlerin tarihsel ve kültürel olarak inşa edildiğini ve bunların yeniden değerlendirilmesi gerektiğini savunur. Ee, belki de hepinizin bildiği ya da duyduğu en önemli eseri ise böyle buyurdu Zerdüşt'tür. Herhalde Nietzsche dediğimizde aklımıza gelen ilk eser de budur. Ee, böyle buyurdu Zerdüşt, Nietzsche'nin en bilinen ve en etkili eserlerinden birisidir.
Bu kitap Zerdüşt adlı bir karakterin Nietzsche'nin felsefi görüşlerini sunan monologlar şeklinde yazılmıştır. Eğer Nietzsche'nin üst insan ve e, eğer diyorum pardon eser Nietzsche'nin üst insan ve Tanrı'nın ölümü gibi e, kavramlarını derinlemesine işlemiştir. E, tabii benim okuduğum tek eseri de budur. E, böyle buyurdu Zerdüşt. Bu da benim ayıbımdır. Hani en sevdiğim filozofun sadece tek bir eserini okumuş olmam. Neyse. Diğer eseri Ecce Homo. Ee, Nietzsche'nin hayatı ve eserleri üzerine yazdığı Ecce Homo, kendi felsefi görüşleri ve yaşamını açıkladığı bir otobiyografik eserdir. Ee, bu eser Nietzsche'nin kendisini nasıl gördüğünü ve felsefesinin kapsamını ortaya koyar. Nietzsche bu eserde kendi eserlerinin önemini ve felsefi katkılarını vurgular. Ee, peki Nietzsche'nin insanlara anlatmak istediği şeyler neydi? Tabii ilk sırada kendi değerini yaratma oluyor. Nietzsche bireylerin kendi değerlerini ve anlamlarını yaratma gerekliliğini vurgular. Ee, geleneksel ahlaki ve manevi değerlerin geçerliliğini yitirdiği bir dünyada e, bireylerin kendi yaşamlarına anlam katma ve kendini aşma sorumluluğu e, taşıdığını belirtir. E, bu bireylerin kendi potansiyellerini gerçekleştirmeleri ve yaratıcı olmaları için bir çağrıdır. E, diğeri varoluşsal sorgulama. Nietzsche'nin e, bireylerin varoluşsal sorgulamalar yapmalarını ve yaşamın anlamını yeniden değerlendirmelerini teşvik eder. Tanrı'nın ölümü ve nihilizm gibi kavramlarla e, bireylerin mevcut değerleri ve inançları sorgulamalarını ve kendi yaşamlarının anlamlarını keşfetmelerini önerir. E, diğer demek istediği güç ve yaratıcılık. Nietzsche güç iradesi kavramı e, aracılığıyla e, bireylerin kendi yaratıcı güçlerini ve potansiyellerini kullanmaları gerektiğini savunur. Güç iradesi bireylerin kendilerini aşmalarını ve kendi değerlerini yaratmalarını teşvik eder. Bu bireylerin yaratıcı ve bağımsız olmalarını sağlayan bir motivasyon kaynağıdır. Diğer düşüncesi ebedi dönüş ve yaşamın yeniden değerlendirilmesi. Nietzsche'nin ebedi dönüş kavramı bireylerin yaşamlarını her an yeniden değerlendirmelerini ve her eylemin tekrar edebileceği düşüncesiyle yaşamalarını önerir. Bu kavram bireylerin yaşamlarını daha anlamlı ve bilinçli bir şekilde yaşama sorumluluğunu ifade eder.
Yavaştan toparlayalım. Friedrich Nietzsche'nin felsefi düşüncelerinin derinliği ve özgünlüğü ile modern felsefenin önemli isimlerinden birisidir. Felsefi kavramları özellikle nihilizm, güç iradesi ve üst insan, bireysel özgürlük ve değerler yaratma konularında geniş etki alanına sahip olmuştur. Nietzsche'nin eserleri her hem dönemin hem de günümüzün düşünce dünyasında etkili olmaya devam etmektedir. Nietzsche bir dönemde aşık olmuştur. Evlenme teklif etmiş ancak red cevabı alınca da e, deliye dönmüştür. Hatta bununla ilgili film de vardı sanırım. E, düşüncelerini insanlara ulaştıramıyordu Nietzsche. E, aynı zamanda seçtiği kadının da kendisine red etmesi psikolojik olarak Nietzsche'yi çok daha kötü duruma düşürmüştür. Mesela böyle buyurdu Zerdüşt kitabını kendi parasıyla kırk, kırk adet e, bastırmıştır ve kimse okumuyordur. Hani yedi sekiz tane arkadaşına kitabı hediye ediyor. Hani değerlendirin, okuyun, yorum yapın diye. Tabi girişte bahsettiğim at olayından sonra Nietzsche akli dengesini kaybediyor ve akıl hastanesine yatırılıyor. Tabi bu kısım çok ilginçtir çünkü Nietzsche nihilizmi, üst insanlığı, acımasızlığı savunurken neden böyle bir olay yaşamıştır? Ee, tabii ki de içinde empati duygusu olduğun olması ve gerçekten bir insan olduğu için bunu yaşamıştır. Hani ne kadar kendine değer e, eklersen ekle, kılıf, zırh gibi düşün bunu. İçinde bir yerlerde sen neysen osundur. Tabii akıl hastanesinde tedavisi sürerken psikozlu bipolar teşhisi konmuş. Daha sonra bakımını kız kardeşi üstlenmiştir. on bir yıl boyunca her geçen zaman daha da kötüleşmiş ve vefat etmiştir. Tabii bunun ablasının, ablası mıydı? Kız kardeşi. He, kız kardeşinin e, Nietzsche'nin bu durumunu kullandığından da bahsediliyor ama bel altından vurmak istemiyorum. Çünkü net bir şey yok ortada. E, Nietzsche'nin akli dengesini kaybetmesinde derin düşüncelerinin etkisi var mıydı bilinmez ama e, birçok insanı delirtmiştir bence. E, tekrar söyleyeyim, ben sadece böyle buyurdu Zerdüşt'ü okudum. E, böyle orada alıntı yapılacak çok güzel sözler olsa da bence tam anlamıyla anladığımı söyleyemem. Yani sakin kafayla defaatle okumak lazım aslında. Ee, biraz değişik bir dili olan bir kitap. Hani ne anlatmak istediğini direkt söylemiyor. Hani ne denir ona? Şifreli kitap gibi mi denir? Yok. Semboller üzerinden giden bir kitap gibi geldi bana. Diğer eserlerini okumadım. Ee, çünkü diğer kitaplar da bende yok zaten.
E, tabii buna rağmen en hayranlık duyduğum ve en sevdiğim filozofların başında geliyor Nietzsche. Tabii rahatsızlığından dolayı da biraz empati yapıyorum. Yani sonumuz onun gibi olmaz inşallah ama e, üzüldüğüm için belki de çok seviyorumdur. Bu arada nihilist değilim ama bazen en baba nihilistçiden de radikal nihilizm duygularını yaşıyorum. Bunun sebebi de muhtemelen ara ara gelen ağır depresyon olabilir. Nietzsche'den bir iki özlü söz sıkıştırmak isterim. Mesela böyle buyurdu Zerdüşt kitabının herhalde ilk sayfalarında bir söz beni çok etkilemişti. Ee, söz şuydu: ben bu kulaklara uyan ağız değilim. Ee, başka bir sözü ise sanki beni anlatıyordu. Pek çok şeyi azar azar bilmektense bir şeyi tam olarak bilmek daha iyidir. Ee, benim beynim de karışık çorba salata gibi bir şey böyle. Yani her konudan böyle minnoş minnoş parça parça e, bir şeyler bilirim. Ama hiçbir şey tam olarak bilmem. Ee, bazen sonumun Nietzsche gibi olacağını düşünüyorum. Hani tabii burada kendimi Nietzsche ile aynı seviyede gördüğüm için demiyorum, yanlış anlamayın. Sadece dünyaya bakış açılarımız ve buna karşı duygusal olarak e, yetersiz oluşumumuzun benzediğini düşünüyorum. Yani Nietzsche'nin yalnızlığını çok iyi anlayabiliyorum. Onun gibi yalnız kalmadım belki ama zihnen o çöküşe doğru yol aldığım zamanlar oldu. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar benimle beraber durmuşsunuzdur. Hoşça kalın, esen kalın.